Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sabah saatlerinde içimden şöyle bir e, ke- kelime geçti aslında. Kış geldi, e, rutinler değişti. Ve bununla ilgili bir e, mailing yaptım, bir yazı yazdım. Fakat sözle de bazı şeyleri ifade etmek istedim. Şöyle ki, şimdi hava değişimi ani olduğunda, yani aslında bir sonbaharı yaşamadan direkt kışa geçtiğimizde beden buna adaptasyonu daha zor oluyor. Ne oluyor? Daha çabuk üşüyoruz. Üşüdükçe daha fazla yeme ihtiyacı oluyor. Tembelleşiyoruz, battaniyelerin altına giriyoruz. Daha az hareket etmek istiyoruz. Dışarıda daha az zaman geçirmek istiyoruz. E, duygular da daha depresif olabiliyor. Daha içe dönebiliyoruz. Daha sosyalleşmek yerine hani güneşli havalarda daha sosyal oluruz da kapalı havalarda daha asosyal oluruz ya. Bu, bu, bu tarz şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi bunlar gayet doğal bir akış aslında. Doğal olmayan bir şey var ama. Yani bunlar doğal bir şekilde, yani bizim mevsimlerimiz doğal bir şekilde aksaydı ve yumuşak bir geçişi olsaydı bizim bedenimiz de böyle yumuşak bir şekilde buna adapte olurdu. Bu geçiş bu şekilde olmadığı için, ani hava değişimleri günümüzde olduğu için bizim buna bazı farkındalık ve önlemler getirmemiz gerekiyor. Mesela bu hani hasta olalım, korunalım gibi bir önlem değil. Sadece farkındalık getirmek adına. Şimdi ısıtıcı bazı e, gıdalar var. Ayurvedik besinler de var. E, ve benim yaşamımda kullandığım birkaç e, besin var. Özellikle ısıtmak için. Sabah saatlerinde sıcak gıdalar yediğimizde bir ıhlamur içmek, ballı, zencefilli, zencefil ısıtan bir, e, bir gıda diyelim. Zencefilli bir çay içmek ballı, e, sıcak bir şey içmek bir kere bedeni önden bir ısıtıyor. Limonu kullanmak C vitamini katkısı sağlıyor ki bu dönem C vitamini katkısına önem vermek gerekiyor. Ve böyle bir, e, böyle bir güzel sıcak bir çayla başlamak hem de mideyi de rahatlatıyor. Akabinde e, bizim de çok kültürümüzde olan tahin pekmez ve hatta yurt dışında Amerika'ya, Avrupa seyahatlerinde e, vegan ve vejetaryen arkadaşlarım özellikle tahin pekmeze çok önem veriyor. Orada mesela ben Türkiye'de böyle pek tahin e, yüzüne bakmazken Amerika'da bu kadar hani her türlü dip sosun içinde de kullanıldığını görünce ne kadar önemli olduğunu, hani protein anlamında ne kadar da destekleyici olduğunu fark ettim. E, tahin ve pekmezi, güzel bir tahin ve pekmez e, kullandığımızda, bu keçi boynuzu da olabilir, üzüm pekmezi de olabilir. E, kullandığımızda o da ısıtıcı. Şimdi tahin pekmez deyince tabii karbonhidrat da geliyor akla, değil mi? Yani e, yoğun bir karbonhidrat. Orada işte o karbonhidratı hani sınırlamak için e, işte kendinize artık kendinize göre ekmeğinizi kullanırsınız. Ama ben sadece biraz ayurvedik bakış açısı, yani diyet, diyet anlamında değil, ayurvedik bakış açısıyla bir şey sunuyorum.
Bunu beslenmenize koyabilirsiniz. Isıtıcı dediğimiz ısıtıcı baharatlar da var. Hafif acılar da var. Eğer bünyeniz müsaade ediyorsa bunları bünyenize, işte beslenme <laughs> sisteminize alabilirsiniz. Bunun haricinde zencefili özellikle kullanmayı söyledik. Bir de önerilen şöyle bir şey vardır. Hava soğukken ve özellikle güneş battıktan sonra çiğ gıdalar yememek. Bu da benim daha önce seyahatlerimde e, Dharamsala'da gittiğim bir doktordan aldığım bir tavsiyeyle aslında benim hayatıma girmişti. Bir doktor diyorum ama onu açayım madem. E, Dalai Lama'nın doktorundan e, bir konsültasyon almıştım. Ve o konsültasyonun içerisinde bana önerdiği şeylerden bir tanesi ve herkese önerdiği bir şey vardı. O da güneş battıktan sonra çiğ e, özellikle e, gıda yiyerek bedeni soğutmamak. Bu hani meyveler de bunun içerisine giriyor. E, salatalar da giriyor. O yüzden e, özellikle kış aylarında ben e, çiğleri sabah tüketiyorum. E, ve zaten mide içinde, yani hazım içinde bu daha doğru. Akşam mutlaka pişmiş şeyler yiyorum. Bir şey daha önereceğim. Şimdi bu soğuk etkiler var ya, soğuk sıcak etkisi böyle hızlıca değişiyor. Burada akşamları hani bazen böyle tatlı isteği falan olur. Birkaç öğrencime söylemiştim, çok hoşuna gitmişti zamanında. Benim bir böyle pratik bir önerim var. Kullanıyorsanız normal süt, laktozsuz süt ya da herhangi bir bitkisel süt, badem sütü olabilir, her şey olabilir. Sadece bitkisel sütün içinde şeker katkısı olmamasını hani özen gösterin. Çünkü bazıları şeker içeriyor. Bunu aldınız bir bardak. İçine saf kakao aldınız. Artık saf kakao bayağı yani marketlerde var. O pastaları kullanan kakao değil, saf hani içecek için yapılacak saf kakaodan almanız gerekiyor. Ki o kakao, yani kakaoyu araştırdığınızda aslında kafaya taktığınızda çok farklı ürünlerle de karşılaşabilirsiniz ama ben en basitiyle, en ulaşılabilir şekliyle anlatıyorum. Yoksa bende çeşit çeşit kakao var. Kakao çok severim. Ee, saf kakaodan işte iki tatlı kaşığı ya da daha koyu istiyorsunuz üç tatlı kaşığı koydunuz. E, bunu hani ısıtıyorsunuz tabii. Biraz içerisine işte kakule koyabilirsiniz. Bazen böyle tarçın çubuğu atıyorum ben. O, o anki şeyime göre. Bunu böyle ağır böyle yavaş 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 pişiriyorsunuz. E, e, tatlandırmak istiyorsanız eğer o ateşin içerisine o balığı ya da işte e, akaç hani şurubunu e, koymayın. Şeker zaten koymayın. Onu aldıktan sonra bardağınıza koyduktan sonra birazcık böyle balı e, daha bir ılıkken koymanızı öneririm. Bu muhteşem bir e, hani magnezyumdan da zengin bir içecek oluyor. Özellikle gece, yani uyumadan önce değil ama birkaç saat önce içerseniz bu böyle tatlı tatlı kaslarınızı da gevşetecek. Bazı arkadaşlarımdan kas yorgunlukları duyuyorum, vücut ağrıları duyuyorum e, bu, bu dönem.
O da zaten havanın bu dalgalı olmasından dolayı. Böyle bir beslenme rutini, bunu bir cebe atalım. Yani ısıtıcı şeylere böyle hep böyle gözünüzün önüne getirin. Hani onu öneriyorum. Özellikle e, tüketiyorsanız eğer et suyu, e, ilik suyuyla yapılmış çorbalar falan bu dönem bağışıklığı da destekler. Proteini ben bu ara yükselttim kendi beslenme sistemimde. Bana çok iyi geldi. Protein de ağırlıklı beslenirseniz e, mesela bu dönem daha proteini arttırmak için ben et, yani et tüketmediğim için e, yumurtayı ekledim. Baklagilleri ekledim ama hep böyle sıcak çorba şeklinde falan yapmaya çalışıyorum. Şimdi gelelim e, günlük hareketlerimize. Bazen hava çok soğuk olduğunu istediğim ya, hani mesela ben sabah yürüyüşleri yapan bir insanım. Bazen böyle hiç içim e, istemiyor. Çünkü rüzgarlı oluyor, işte çarpabiliyor o rüzgar vesaire. Eğer böyle hani atladıysanız diyelim ki egzersizinizi, e, bir tane YouTube'dan işte benim videolarımdan, aktif videolarımdan bir tane video açın. En azından o hareket olsun. Yani çok kaloriyi sarf etmekle ilgili değil bu. Dolaşımı hareketlendirdiğinizde zaten o var olan e, ve oluşmuş ödeminiz de gitmeye başlıyor. Yani dolaşım aslında olduğunda bedende e, kilo gibi gördüğünüz birçok şey de e, aslında e, gidiyor. Yani su tutmuş da olabiliyor bazen e, vücut bu e, hızlıca ısının değişmesinde. Dolayısıyla eklemleri canlandırmak, hareketlendirmek, e, enerjinizi de e, yükseltecek. Göreceksiniz ki şöyle oluyor ki benim de hayatımda biraz öyle. Bu e, egzersizi yaptığınızda e, canınız dışarı çıkıp yürüyüş de e, yapmak isteyecek. E, veya işte daha dışarıda daha aktif ol-, olmak isteyeceksiniz. Daha evinizde daha aktif hissedeceksiniz. E, böyle e, kış e, rutinleri yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı. Ben kışı seviyorum. Aslında tam bir bahar insanıyım ama kışı seviyorum. Şöyle seviyorum. Yazdan daha üretken olduğumu, daha e, yazabildiğimi, kitabımda kışın yazmıştım. Daha e, üretken bir şeyleri böyle yaratıcı bir şekilde ortaya koyabildiğimi hissediyorum. Ama geçiş dönemleri beni hep zorlar. Çalışma saatlerimi de e, farklılaştırır. Uyku düzenimi önce bir farklılaştırır. Beslenme düzenimi özellikle birkaç sene önce bunu çok net hissetmiştim. Karbonhidratı böyle abarttığım bir dönem olmuştu ve nedenini araştırdığımda böyle e, fark etmiştim ki ısı değişiminde vücut e, ısınmaya çalışıyordu. Ki e, aslında sağlıklı bir e, beslenme sistemi de değil yani karbonhidratla ağırlıklı beslenmek. Böyle faydası olsun isterim size de bu e, kış rutinlerinin. Farklı videolarda buluşuruz. Bugün de böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kendi sağlığınıza, bedeninize sevgi ve saygıyla yaklaşın. İnanın bedene saygı ve sevgiyle aslında sağlıklı yaşam mümkün. Görüşmek üzere.